Herkes hoş geldi. Okuduktan sonra birçok kişiye hediye ettiğim, herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Kitap tüm dünyanın insanlık ayıbını anlatıyor. Okumayan kaldı mı dememiz gereken bir kitap. Zülfü Livaneli Serenad kitabı. Livaneli'nin okuduğum ilk kitap. En güzel kitabı, en çarpıcı, konusu en sağlam kitap. Ee, neredeyse bir tarihi roman niteliğinde gerçek olayları anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı dönemini anlatan bir kitap. Okurken geçmişte olanlara üzülmemek, duygulanmamak elde değil. Bazen sinirleneceksiniz, bazen çok üzüleceksiniz, bazen çok şaşıracaksınız. Tarihin gerçekleriyle anlatmış Livaneli burada. Çok cesur bir dille anlatmış. Kitabın içinde birçok bilgi, çok mesaj var. İnsanların tarihte ne kadar acımasız olduğunu bir kere daha hatırlayacaksınız. Zaten kitapla ilgili şöyle bir yorum yapmış. Ben bunu güzel olsun diye değil, anlatmaya değer bulduğum için yazıyorum. Yazardan bahsedecek olursak Zülfü Livaneli'yi tanımayan yoktur herhalde. Aynı dönemi yaşadığımız çok değerli bir insan, çok değerli bir sanatçı, müzisyen, senarist, politikacı, yazar, yönetmen. bin dokuz yüz kırk altı Konya doğumlu. Zaten yazarı hemen hemen hepimiz tanıdığımız için o kısmı kısa tutacağım. Zülfü Livaneli ayrıca bir videoda anlatılması gereken bir insan bence. Şimdi kitabın konusuna geliyor. İstanbul'a altmış yıl sonra tekrar gelen Profesör Maximilian ve İstanbul Üniversitesi'nin onu karşılamak ve yardımcı olmakla görevlendirdiği sakin, çekingen, cesaretsiz üniversite çalışanı Maya Duran. Olaylar bu iki kişinin etrafında gelişiyor ve aynı zamanda hikaye altmış yıl öncesine, yani İkinci Dünya Savaşı dönemine gidiyor. Serenad İkinci Dünya Savaşı döneminde Yahudilerin çektiklerini, iktidar oyunlarının altında kalan insanların yaşadığı acıları, çektikleri sıkıntıları, birbirlerinden ayrı düşmesini, boşamamalarını, hayatlarının maalesef ki ziyan olmasını, insanların isim ve din değiştirmek zorunda kalmaları, yeni bir hayata tutunmaya çalışmaları, onların umutlarını anlatan bir kitap. Bence Livaneli bir roman yazmak istemedi. Tam olarak bu olayları anlatmak istedi. Bunu bir romana sığdırdı diye düşünüyorum. Okuduğum tüm kitaplarda Yahudiler tüm tarih boyunca neredeyse hep çok sıkıntı ve zorluk çekmişler. Osmanlı döneminde gelip Osmanlı'ya sığınmışlar. Osmanlı Devleti'nde yaşamışlar huzurla. Onun dışında birçok ülkede gerçekten çok büyük sıkıntılar çekmişler. Her kitapta rastlıyorum buna ve çok üzülüyorum onların tarihi için. Verdiği bilgilerden bir tanesi de Almanya, Rusya, İngiltere'nin dışında bizim ülkemizde de aslında bu dönemde yapılmış olan hatalar ve bizim yaptığımız ayıpları da anlatıyor. O, o sebeple o zamanın Türkiye'sine de kızıyorsunuz. Nasıl bunlara göz yummuş, nasıl bunlar yaşanmış Türkiye'de diye. Ve genel bir mesaj var aslında kitapta. Hiçbir ülkenin ve hiçbir iktidarın aslında masum olmadığı, mutlaka her iktidarın bir şekilde veya dolaylı yoldan insanları üzdüğü, insanlara zarar verdiği ve hiçbir iktidarın başındaki kişi eline silah alıp kimseyi öldürmese de dolaylı yollardan insanların üzülmesine ve ölmesine sebep olması ve hiçbir iktidarın masum olmaması aslında kitabın genel mesajı bence. Ve bir de bir iç acısı var ki o kitapta Struma gemisi, maalesef tarihte Çoğunuz biliyorsunuzdur bu geminin hikayesini. O Struma gemisi de kitabın en iç acıtan noktalarından birisi. Aslında kitapta bir de aşk var. Ama gerçek bir aşk, yıllar süren, bir ömür süren, sizi de biraz üzecek bir aşk. Kitabı bitirdiğinizde gerçekten içinizde bir boşluk olacak. Kendiniz onlarla vedalaşıyor gibi hissedeceksiniz. Boşluk yaratacak. Çünkü bu gerçek bir hikaye. Yazım diline gelirsek, yazım dili çok akıcı, konuşma diliyle anlatılmış. Konu çok sağlam özellikle. Bir solukta okuyabileceğiniz, sizi içine çeken, çok rahat anlayabileceğiniz bir kitap ve insanlara da hediye edebileceğiniz bir kitap. Kitabı birçok kişiye hediye ettim okuduktan sonra. Herkesin okumasını istediğim kitaplardan birisi. Kaç sayfa dersek? dört yüz yetmiş beş sayfa. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.